Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün ben pazardan çökelek aldım. Köy çökeleği aldım böyle. Sürk yapacağım. Bakın nasıl güzel arkadaşlar. Bulgur bulgur. Bunu ben sürk yapacağım. Sizlerle beraber yapacağız canlarım. Sizlerle beraber yapacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Canlarım. Bunu ufattım böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bereketini versin. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Bakın arkadaşlar nasıl bulgur bulgur. Maşallah. Evet, ben 7 kilo çökelek aldım. Köy çökeleği. 3 kilo da lor aldım arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Bunu da boşaltayım. Sizlerle beraber yapacağız işte canlar. Bu loru da kattığımız zaman arkadaşlar daha bir lezzetli oluyor. Şöyle. Atayım lavaboya. Bu da lor çökeleği arkadaşlar. Attık lavaboya. Bunu güzelce bunları bir karıştıracağım canlar. Şöyle. Şimdi iki elimle yapamıyorum çünkü malzemelerini koyarken diğer elim şey olmasın diye iyice bir karıştıracağım. Evet canlar, bakın. Bakın nasıl. Şimdi malzemelerine geldik arkadaşlar. Malzemeleri şöyle. Kimyon. Kimyon atacağım böyle arkadaşlar.
Baharatlayacağız bunu. Yeterli mi acaba? Şöyle bir bakayım. Şöyle. Azıcık daha atayım. Bunun tadını getiren baharat arkadaşlarım. Şu şurada dursun. Tuz atacağız arkadaşlar. Böyle tuzunu atıyoruz. Şimdi çörek otu atacağız. Anam açamadım kavanozu. Uy. Aman iyi, açamadım kavanozu. Eşimi açtırıp geleyim şu kavanozu hemen arkadaşlar. Geldim canlar. Canlar geldim canlar. Heh. Şimdi çörek otu atacağız arkadaşlar. Şöyle. Heh. Önceden akıl etmedim kavanozu açmayı. Heh. İnşallah yeterli olur. Şöyle bir bakalım ayarına. Ben hiç ölçülü yapmam arkadaşlarım. Göz ayarı yaparım. Göz kararı. Çünkü sürekli yaptığım için hiç ölçü veremem. Şöyle. Canlar. Biraz daha atsam daha lezzetli olur. Daha güzel olur. Şimdi sıra neye geldi? Kekik. Arkadaşlar böyle ben kekiği kurutuyorum. Hemen ovalamıyorum ki böyle bir kullanımlık kullandığın zaman şöyle ovalayınca daha güzel kokusu çıkıyor. Şöyle canlar.
Bunun tadına doyum olmuyor arkadaşlar. Ben her sene yapıyorum. Böyle. Bastır. Biraz daha koymamız lazım ki güzel koksun, güzel olsun. Bu da oldu. Şu biraz susam atayım. Arkadaşlar biraz da susam atacağım şöyle. Küncü deriz, küncü. Evet canlar, şimdi önce şunu şöyle bir karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tripodun olması da çok güzelmiş arkadaşlar ya. Yeğenime, kardeşimin kızına çok teşekkür ediyorum. Fatma, bana tripod aldığın için sana çok teşekkür ederim bir tanem. Halayı düşündün. Bana tripod almışsın. Benim haberim yok. Bana sürpriz yapmış. Kardeşimin kızı. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Böyle canlar, böyle. Bu kışın yenecek işte kısmet olursa. Kahvaltıda çok güzel oluyor canlar. Hele domates salatası yapacaksın. Doğrayacaksın 2 tane domates, bir tane soğan, maydanoz. Ondan sonra koyacaksın bu sürkten üstüne birazcık toz sumak, birazcık kuru nane. Oh, yeme de yanında yat arkadaşlar. Biz bunu böyle yaptık canlar. Sıra geldi biberine.
İşte bu da bizim el yapımı salça biberimiz. Şimdi bakalım ne kadar koyabileceğiz. Ne kadar alacak. Bence hepsini alacak. Bence hepsini alacak arkadaşlar. Hiç uğraşmayayım iki defa. Çünkü lezzetli olsun. Malzemeden kıstın mı güzel olmaz. Evet, şimdi biz bunu böyle yedireceğiz canlar. Güç ister buna da canlar, güç ister. Bu baharatları iyice hamur yoğurur gibi yoğuracağız. Oy kollarım ay. Bakın arkadaşlar, yoğruldukça rengini değiştiriyor. Baharatlarla biberden. Ay.
Ay nefes alayım. Ne kadar olmuş acaba? Arkadaşlar ben bu videoyu biraz durdurayım. Sonra tekrar devam ederiz. Evet canlar. Ben sürklerimi yuvarladım böyle, bakın arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ben en son 2 tane kaldı. Onu da dedim sizinle beraber nasıl yaptığımı çekeyim dedim. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Böyle yuvarladık. Son bir tanemiz. Böyle elimizde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Canlarım bakın. Böyle. İşte bunu kurumaya bırakacağız. Canlar bunu kurumaya bırakacağız. Bu kuruyacak. Ondan sonra tekrar yine çekim yapacağım zaten ben. Böyle canlarım. Şimdi videoyu sonlandırayım ben. Kuruduktan sonra tekrar çekeceğim. O zaman yine görürsünüz zaten. Bakın canlar. Bakın böyle. Bu kadar oldu işte. Bunları kuruduktan sonra yine beraber çekimimizi tamamlayacağız.
Arkadaşlar benim yaptığım çökelek oldu. Artık bunu poşetleyip böyle bakın böyle kuruttum. Şöyle bakın. Bakın hepsi böyle arkadaşlar, bakın böyle. Hepsini kuruttum böyle. Bakın. Bunu poşetleyeceğim. Hatta zamanım olsa tek tek böyle tek tek jelatine saracağım. Ama zamanım yok. O yüzden birkaç tane birkaç tane poşetleyeceğim. O şekilde dolaba atacağım. Bakın arkadaşlarım, canlarım. Böyle. Bakın. Bunu arkadaşlar bunu küflendiriyorlar da mesela böyle yeşillendiriyorlar. O da çok lezzetli oluyor. Evet canlar, bakın böyle poşetledim. Böyle 15 tane 15 tane 15 tane koydum arkadaşlar böyle. Bakın böyle. Böyle poşetledim. Bunları da poşetleyeceğim canlar. Bunları da poşetledikten sonra dolaba. İşte bu da bizim sürkümüz. Keş deriz, sürk deriz. Böyle arkadaşlar. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah.